Zaman. Ona dokunamıyoruz. Onu göremiyoruz. Ama her yerde. Her an. Uyandığımızda yanımızda, uyuduğumuzda rüyamızda. Peki, sana bir soru. Zaman gerçekten akıyor mu? Yoksa biz mi kendi akışımızı zaman sanıyoruz? Belki de zaman bir ırmak değil. Biz onun içinde yüzen balıklarız. Fizikte zaman bir boyut. Tıpkı uzunluk ya da genişlik gibi. Einstein'a göre zaman mekanla birlikte eğilip bükülür. Yani zaman sabit değil. Kütleye göre, hızla göre değişebilir. Ama sorulması gereken şu. Zamanın bir başlangıcı var mıydı? Büyük patlamadan önce ne vardı? Eğer zaman patlamayla başladıysa öncesi hiçlik mi, yokluk mu? Belki de zaman dediğimiz şey sadece bizim evrenimizde çalışan bir kural. Sonsuzluk ise bu kuralların dışındaki bir gerçeklik. Sonsuzluk. İnsan zihni buna hazır mı? Sonsuza kadar yaşamak, düşünmek, beklemek mümkün mü? Hiç bitmeyen bir yolda yürümek. Matematikte de sonsuzluk var. Ama hayatın içinde? Evet, her şeyin bir sonu var. Günler biter, ömür tükenir, anlar geçip gider. Belki de sonsuzluk sadece hayal gücümüzün sınır çizgisi. Biz onu anlamaya çalışıyoruz. Ama belki de biz anlamak için fazla geçiciyiz. Sonsuzluğu hissedemeyecek kadar kısa ömürlüyüz. Aslında tek gerçek zaman şimdi. Geçmiş sadece bir hafıza. Gelecek yalnızca bir beklenti. Biz şu anı yaşıyoruz. Ama çoğu zaman farkında değiliz. Ya geçmişin yükleriyle oyalanıyoruz ya da geleceğin korkularında kayboluyoruz. Zamanla yarıştığımızı sanıyoruz. Ama belki de zaman bizimle yarışmıyor bile. Belki sadece izliyor. Sessizce, sabırla. Ve hiçbir zaman geri dönmüyor. Zaman belki gerçekten sonsuz değil. Ama biz sınırlı bir sürede sınırsız şeyler hissediyoruz. Bir bakışta aşık olabiliyoruz, bir şarkıyla geçmişe dönebiliyoruz. Bir an bazen bir ömre bedel olabiliyor. Belki de sonsuzluk dışarıda bir yerde değil. Belki de sonsuzluk yaşadığımız bir anın tam içindedir. Ve sen şu an o anın içindesin.